Gel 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 televizyon izle bak, haberlerde aç çıkacağını söylüyor, gel.
Kalmalarına imkan tanınması. İyi hal şartı aranan uygulamadan cezaevinde evlenen ve gazeteci Hrant Dink'in katili olan Ogün Samast'ın da yararlanabileceği öne sürülüyor.
Gel. Aç çıkıyormuş am. <laughs>
Yasaya eklenen maddeyle açık cezaevine geçme hakkı kazanan mahkumun altı ay burada kalma şartı kaldırıldı.
Geç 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 gel. Geç geç geç. Aç çıkıyormuş bak, oğlan kurtuldu.
Böylece yaklaşık on beş bin hükümlüye erken tahliye umudu doğdu.
Bak bir de yakalmaz çıkıyormuş aşağı diye.
Kapalı cezaevine girdikten sonra hamile kalanların da infazı ertelenecek. Ancak bu haktan koşullu salıverilmesine altı yıldan fazla süre kalanlarla tehlikeli sayılanlar yararlanamayacak.
Aman o. <laughs> Dek dur kız dur. Dur lan bir dur lan.
Düzenleme ağır hastalığı ya da engeli nedeniyle yardım almak zorunda olanları da ilgilendiriyor.
Kız Şaziye. Dek dur, dek dur.
Bu durumdakilerin cezası tedavi boyunca ertelenecek.
Bak aç çıkıyormuş kız.
Yasa kapsamında işleri nedeniyle bir yıl ceza ertelemesi alanlar da cezaevinden çıkacak.
Şaziye. Bak, bak. Oğlan kurtuldu Şaziye.
Bunun yanı sıra hükümlüler ölüm sebebiyle aldıkları mazeret izinlerini evlerinde veya eşinin, anne babasının ya da kardeşinin yanında geçirebilecek.
Şaziye. Af. Şaziye af bak. Şaziye. Şaziye. Ne oldu ya? Suni teneffüs mü yapsam acaba ben? Dur.
Kütahya'da yolcu otobüsü ağaçlara çarparak devrildi.
Haydi afiyet olsun.
Hadi kızlar hadi. Hadi yiyiverin gari. Sonra aç kalırsınız hadi.
Nasıl yani? Hepimiz bu tastan mı yiyeceğiz?
İyi de bu çok sağlıksız bir şey değil mi ya?
<laughs> Çok sağlıksız bir şey. Senin ağzının değdiği kaşığı çorbaya daldıracaksın ki bizim de ağzımız tatlansın.
Ay midem bulandı.
Sus sus. Kafalarını bulandırma şimdi. Sus. Bak kızım burada böyle özel tas tabak olmaz. Adetlerimiz bütünleşmek için vardır. Bütünleşmek için yapılır bu yemekler. Hadi hadi. Kalk kız kalk. Ağıt yapmaktan ağzımız damağımız kurudu. Hadi bir çay may bir şeyler veriver hadi. Allah Allah.
Bir bıkmadınız ya sabahtan beri ağıt çay ağıt çay, yeter artık, bir kendinize geliverin ya.
Ana. Gavurun kızına bak. Dil bir karış.
Kız doğru söylüyor Hamiyet. Sabahtan beri dövünüp duruyoruz. Yeter artık. Adamın sağlığında bir çorba vereni yoktu.
Anam diye kız. Ha ben daha geçen Ramazan'da verdiydim Muzaffer Ağa'ya çorbayı.
Ramazan geçeli sekiz ay oldu.
Kalk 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 hadi Or, oraya buraya şuraya oturalım hadi kalk. Anam. Hadi. Ay. Anam. Anam. Ay. Ah. Esnaftan geldi mi kız oğullara?
He gelmişler, Nuri söylediydi.
Ah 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 ah. Otuz yıl oldu Fadime öleli. Daha yirmi dört.